Ayvalık'ta Airbnb için uygun bir Rum evi arıyorsanız bu ev tam size göre. Dilerseniz yaşam amacı ile de değerlendirebilirsiniz. Şimdi gelin dört oda bir salondan oluşan bu Airbnb için uygun olan evimizi yakından tanıyalım. Evet, öncelikle evimizin içine girmeden önce burada bir avlumuz var. Avluyu size göstermek istiyorum. Su depomuz mevcut. Biliyorsunuz ki Ayvalık'ta yazın oldukça su sıkıntısı yaşanabiliyor. Fakat bunun için bizim su depomuz ve hidroforumuz da mevcut. Bu gördüğünüz alan e, tamamen eve ait. Üst katta yatak odalarımızdan birisi bu arada. Evet, buraya güzel masa atılıp bu kısımlara da minderler atılıp burası güzel, keyifli bir akşam yemeği için keyifli vakit geçirilecek bir yere dönüşüyor. Biliyorsunuz ki çoğu taş evde, çoğu Rum evde bazen bahçe ve avlu bulunmuyor. Fakat bu evimizin böyle güzel bir avlusunun olması bizim için avantaj. Evet, avlumuzdan çıktığımızda şimdi artık bu şirin mi şirin güzel kapılı evimizin içini gezebiliriz. Kapımızı açtığımızda öncelikle zevkle seçilmiş olan bu fayansları size göstermek istedim. Dediğim gibi Airbnb yapıldığı için bütün Airbnb'de olması gereken her şey evimizde izinler dahil mevcut. Burada şirin bir anahtarlık var. Evet, bu kısım giriş yapan müşterilerin hazırlanması, bavullarını koyması için vesaire, siz yaşamak için düşünürseniz burada geniş bir alan var. Değerlendirebilirsiniz. Evet. Burada güzel bir salon bizi karşılıyor. Gayet de keyifle, zevkle gerçekten her köşesinin e, yapıldığını düşünüyorum. Önce mutfaktan başlayalım. Burada evet bir oturma alanımız var. E, burada yemek yiyebilirsiniz. Dilerseniz buraya birkaç bir koltuk daha atıp genişletebilirsiniz oturma alanınızı. Burada şirin, güzel mi güzel bir mutfağımız var. Mutfakta her şey düşünülmüş. Kahve makinemizden tutun, fırın, bulaşık makinesi vesaire. Evimiz eşyalı olarak satılık. Dediğim gibi Airbnb için düşünüyorsanız yapmanız gereken çok fazla, hatta hiçbir şey yok. Çünkü buzdolabından tutun, çatal bıçağına kadar bütün her şey düşünülmüş. Oldukça güzel bir mutfak. Kendiniz de yaşayabilirsiniz bu arada. Ben Airbnb diye söylüyorum fakat kendiniz de tarihi bir Rum evinde yaşamak isterseniz Ayvalık'ın dokusunda bu evi gerçekten değerlendirmelisiniz diye düşünüyorum. Çok keyifli, enerjisi çok güzel, çok da güzel döşenmiş. Şimdi alt katta bir mutfağımız ve salonumuz mevcut demiştik. Burada bir oturma odası bizi karşılıyor. Yine gördüğünüz gibi gayet güzel dokunuşlar var. Dilerim bu anahtar sizin evinizin kapısını açan anahtar olur. Hayallerinize giden anahtar olur.
Evet, burada bir oturma odası olarak değerlendirilmiş. Burada yine bir balkonumuz var. Fakat dilerseniz burayı yine yatak odası olarak da değerlendirebilirsiniz. Burada bir balkonumuz bulunuyor. Ferah, geniş bir oda burası. Alt katta bir adet tuvaletimiz bulunmakta. Hemen tuvaletimizin yanında bir adet de banyomuz bulunuyor. Evet. Burası müşterileriniz için hazır. <laughs> Oturmak isteyen için de hazır diye düşünüyorum. Şimdi gelin bu güzel alt katı gezdikten sonra üst kata geçelim. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Çok güzel ahşap merdivenler. Ya inanılmaz güzel bir enerjisi var bu evin. Önce bu odadan başlamak istiyorum. Burada bir odamız mevcut. Ve bu odamızın penceresi bizim evimizin avlusuna bakıyor. Yanda hemen en büyük odamız olan yatak odamız mevcut. Son derece keyifli. Klimamız da mevcut. Onu da belirtmiştim. Bir diğer odamızsa e, aşağıda bir oturma odamız vardı. Yukarıda ikinci odayı gezdik. Üçüncü odayı gezdik. Burada bir suite odamız var. Yatak odamız. Yine oldukça keyifli bir şekilde dekore edilmiş. Burası bizim evimizin girişiydi. Burası suite oda mantığında. Fakat dilerseniz isterseniz e, buraya bir çift kişilik yatak da koyabilirsiniz ama e, genelde müşterileriniz olduğu zaman özellikle aileler e, bu şekilde değerlendirecektir ya da dinlenme odası gibi de düşünülebilir. Evet. Son kez girelim mi? Çünkü çok güzel, çok keyifli bir ev. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.